Aradığınız numara başka biriyle görüşüyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Can gel böyle.
Eyşan, benim size bir özür borcum var. Küçük arkadaşıma da öyle. On... Bakmayacak mısınız telefona?
Sizi dinliyorum.
Ben fırtınalı bir gün geçirdim, kendimde değilim. İzin verirseniz Can'ı bir parka götürmek istiyorum. Ona da iyi gelir. Hem de Kenan Birkan'ın bir canavar olmadığını anlar. Ne dersiniz? Lütfen Eyşan.
Eyşan?
İyi misin?
İyiyim. Ama bir şey olsa bugün bana, bir şey yapmadan gidersem o zaman kötü olurum işte.
Sana bir şey olmaz, merak etme.
Kendini düşünen kim? Senden de, benden de, aşkımızdan da, nefretimizden de daha önemli bir şey var Eyşan.
Neymiş o?
Oğlum. Oğlumuz. O benim oğlum.
Ona söyleyemem.
Niye?
Çünkü söylersem annesinden de babasından da nefret eder.
O zaman iki düşman. Ne yapacağımıza birlikte karar verelim. Olmaz mı?
Olur.
Hoş geldin.
Seninle pazarlık yapmayacağım. Oku.
Canatay. Anne adı Eyşan. Baba adı Cengiz. Gerçek değil ki bu.
Gerçekten daha iyi.
Cengiz. Benden daha iyi baba.
Gerçekleri mi anlatayım Can'a? Ne diyeyim? Cengiz senin baban değil. Ben babana iftira atıp hapse attırdım. O da intikam için kardeşimi öldürdü. Bunları mı söyleyeyim? Ne olacak o zaman o çocuğa?
Hiçbir şey olmayacak. Ben yapmadım.
Tabii öyle diyeceksin. Yalan söyleyeceksin. Beni sevdiğini de söylüyordun sen. Yapma.
Ne alırdınız?
Yalnız değilim biliyorsun. Kenan Bey'leyim artık. Ne yapacaksın? Zorla mı alacaksın Can'ı?
Sadece Can'ı değil.
Delirdin mi ya sen Ezel? Ha? Mümkün mü böyle bir şey? Senle ben. Senle ben. Bir düşün. Neler yaptık birbirimize. Nasıl seveceğim ben seni? Nasıl vereceğim çocuğumu sana?
Baban nerede Eyşan?
Babama dokunayım deme sakın.
Serdar Tezcan. Yılanın başı. Ben söyleyeyim. Kaçtı. Hesap sormaya geldiğimi duydu, tüydü. Yine bıraktı seni. Hepsini biliyorum Eyşan. Üç kuruş para için seni erkeklere gönderip hırsızlık yaptırdığını, yalan söylediğini. Hepsini biliyorum. Bir kere değil, her seferinde. Her seferinde seni nasıl kandırdığını, nasıl bırakıp gittiğini. Neler yaptı sana değil mi? Hala seviyorsun onu.
Babam o benim.
Aynen. Babalar ve çocuklar değil mi? Ayrılamazlar. Ne olursa olsun.
Yok. Yapamam. İstediğin baba ol masalını anlat bana. Benim babam adi herifin teki olabilir ama en azından katil değil.
Ne anlattı Kenan sana? Ha Eyşan? Nasıl inandırdı benim yaptığıma?
Kenan Bey gözümü açtı sadece. Gerçekleri ben öğrendim.
Gerçek. Öyle mi? Bir baksana bana. İyi bak ama. Yüzümün arkasına bak, gerçek bana bak. Bahar'ı öldürmüş olabilir miyim Eyşan? Ben, Ömer. Öyle inanıyorsan niye buradasın hala? Niye çekip gitmiyorsun? Niye uzaklaşmıyorsun bu katil adamdan? Git. Benim katil olduğuma inanıyorsan git şimdi. İstediğine sor. İstediğinle konuş. İstediğine inan. Ömer çok değişti Eyşan. Sayenizde. Ama soğukkanlılıkla adam öldürecek kadar değişmedim. Sen de biliyorsun. Bunu sen de biliyorsun. O yüzden her seferinde geri geliyorsun.
Eyşan, özlettiniz kendinizi.
Yok, sanmam.
Ezel Bey, azminize hayranım. Tıpkı benim gençliğim.
Eyşan söyledi mi size benimle buluşacağını?
Söyledi tabii. Biz Eyşan Hanım'la çok güzel bir yakınlık kurduk.
Söylemedi. Sizden bir şeyler saklayan insanlarla dolu etrafınız. Nasıl bir his?
Ezel Bey, lütfen dersinizi alın artık. Bir, ben sizin hasmınız değilim. İki, ben sizin denginiz değilim. Kaybettikleriniz yetmedi mi?
Yetti. O yüzden dayıyı da kaybetme niyetinde değilim.
Lütfen samimi olun. Gerçekten beni yeneceğinize ihtimal veriyor musunuz?
Hayır. Sizi yenemem. Ama demin karşımda oturan bey yenebilir.
Kimmiş o?
Kendi çırağınız. Hani benleyken telefonlarınıza bakmayan.
Ezel Bey, siz sekizi yanınıza çekmiş olsanız beni niye arayasınız?
Çekmedim. Ona sadece gerçekleri anlattım. Her şeyi. İşin ilginç tarafı o da oturup dinledi. Hatta ağladı.
Bu neyi kanıtlar?
Tek gerçeği. Sekizi ikna etmedim. Sekizi şüphelendirdim. Yarın biraz daha. Sonra biraz daha. Sizden habersiz her buluşmamızda. Şüphenin doğasını benden daha iyi bilirsiniz. İnsanın içine bir kere girdi mi her yeri kaplar.
Öneriniz nedir?
Seçim sizin. İsterseniz şansınızı deneyin. Belki atarsınız sekizin içindeki şüpheyi. Yok o riski alamam diyorsanız sekizi bana verin.
Bu konuşma bitmiştir.
Eyşan, Can sizi bekliyor. Biz Can'la çok güzel vakit geçirdik ya siz?
Ben de hava aldım biraz.
Tek başınıza.
Evet.
Peki. Ben bu akşam yine yemek yapmayı deneyeceğim. Macerayı seviyorsanız lütfen katılın. Bu arada telefonunuzu Ezel'de unutmuşsunuz.